Lilumutmeler. Umut Dördüncü hakemi Oğuzhan Aksu'dan onayını aldı. İlk düdüğünü çaldı mücadele başladı. Karşılaşmaya Çelkur Rizespor başlıyor izleyiciler. Emre. Emre kılıç basını verdi. Ceza sahası dışından bir vuruş. Kaleci dar kurtardı ikinci hamle. Savunma uzaklaştırıyor. Emre. Dokuzuncu dakika taç kullanıldı. Emre. İçeriye baktı Emre. Yaptı ortasına. Arka tarafa. Ceza Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. Emre gelir gibi yaptı. Zeki geldi. Zeki vuruyor. Kaleci kurtardı Tarık. <laughs> Serbest vuruş kullanacak Raider Samsun Spor. Zeki. Ortası ceza sahasına doğru ters bir kafa ve gol! Ters kafa gol! Raider Samsunspor 1-0 önde. Samet ekranlarınızda Samsunspor 1-0 önde. Arkadaşları Zeki'ye koşuyor. Samsun'da Samsunspor 1 Çaykur Rizespor 0. Samet'in kendi karesine göndermiş olduğu gol. Raider Samsunspor 1-0 önde. Hoyer'ın ortası kale sahası içine doğru Dimata arka tarafa bir kafa vuruşu Üstten dışarıya İbrahim Olavoy <laughs> Samet Orta alanda Pres Samsun Sporlu futbolcular da kaldı. Dört oyuncuyla geldi ev sahibi ekip Dimata. Top aldı Dimata. Yerden pasını verdi. ikinci gol şansı. Kaç kaç ve, ve gol. Emre ve gol. 41. dakika. Orta alanda Pres. Dimata'nın pası Emre Kılınç. Tarık da karşı karşıya kaldı. Ve topağlara göndermekte zorlanmadı. 41. dakika. Raider Samsun Spor. Karadeniz derbisinde. Çaykur Rizespor karşısında. Farkı 2'ye çıkarıyor. Dimata'nın pası Emre. Karşı karşıya ve topağlarda. İki farklı üstünlüğü yakaladı Samsun Spor. Dimata gitti Tarık. Aliso. İbrahim Olavoy'un. Tek top oynadı sol kanada. Zekiri kurtardı. Samsun Spor takımında bir oyuncu yerde. Ceza sahası içinde Ali sol döndü. Gol pozisyonu bir vuruş. Karıcı kurtardı Okan. Köşe gönderini gösterdi Ali umutmeler Maçın başından bu yana Çaykur Rizespor'un gole en çok yaklaştığı an buydu. Berkay bir orta daha içeriye. Kalistasına gol pozisyonu ve gol. Topağalarda. 52. dakika. Çay kurucu golü geldi. Taha'nın ortası. Kalistas içine. Savunmada. Satkaya çarpıyor. Topağalara gidiyor. Skor 2-1. Kafaya indirdi Hoyer hareket eden futbolcu Dimaten. Ceza sahası içinde bir oyuncu yerde Dimaten. Top oyun alanının dışında. Bekleyin dedi. Halil Umut Meler. İzliyoruz pozisyonu. Kingsley. Burada yerde kaldı. Zeki Yavru. Kingsley. İçeriye baktı Kingsley. Hoyer karşısında. Kingsley yaptı ortasını ceza sahasına. Soner dışarı yattı Birazdan Çaykur Rizespor takımında da bir oyuncu değişikliği olacak. Eza sahasına doğru gönderilen top. Alisson vurdu gol! Alisson ve gol! 86. dakika. Alisson'un golü. Çaykur Rizespor'da bütün futbolcular Arkadaşlarını tebriğe gidiyor. Alisson'un golü. 86. dakika. 2-0'dan 2-2'ye geliyor maç. İşte uzun top. Bu mükemmel pasın sahibi Yurecka. Alisson ve kaleci Okan'ı böyle mağlup ediyor. Mükemmel çalım Alisov'dan. Ve nefis bir ayak içi köşeye. Samsun'da Samsun Spor 2, Çaykur Rizespor 2. Zeki Yavru. 88. dakika. Hayır. Çok güzel çalım İbrahim Olavoy'dan. İbrahim Olavoy'un çalımını attı. Pasını verdi. Top hareketlenen Zekiri. İçeriye girdi Zekiri. Zekiri ceza sahasında. Zekiri. Zekiri vuruyor. Gol. Gol. Zekiri. 88. dakika. Rize'nin Samsun'da müthiş geri dönüşü. Zekiri'nin golü. Rider Samsun Spor 2. Çaykur Rize Spor 3. Zekiri. Samsun Spor adına inanılmaz bir şok var. Rize'de büyük sevinç var. Önünü boşalttı Benazer. Pasını vermek istedi. Müdahale geldi. Benazer gitti aldı. Pasını verdi Fandron Keren. Onun ortası. Ceza sahasına. Elinden kaçırdı kaleci. Bir aşırtma. Yandan dışarıya. Kingsley dışarı yattı. Halil Umutmeler son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Samsun'da heyecan dolu mücadelede Çaykur Rizespor Samsun'da Samsunspor'u 3-2 mağlup ediyor.